Merhaba Kral arkadaşlar. Bugün yirmi Nisan iki bin on dokuz Cumartesi İzmir programında bir birlikteyiz. Kolay gibi gözükse de İzmir programının birazcık zor olduğunu ama hafiflettim. üç tane alternatif tek sundum sizlere. Gündüz Ankara yarışlarında e, birinci ayakta sürpriz geldi. İkinci ayak Özcan Yıldırım. Üçüncü ayak Ahmet Çelik. E, dördüncü ayakta Linit King geldi. Seriye devam etti. Bizim iki numara bankomuzdu. Alternatif tekimizdi. İşte bazen olmayınca da olmuyor ama yine buradan e, İzmir yarışlarında umarım telafi edeceğiz diye görüyoruz. Birinci koşu handikap e, on yedi dört yukarı bin yedi yüzde on safkanın koşacağı bu yarışta ise ben öncelikle e, çim yarışlarında e, sonlarda favori hanesine çıkan iki numaralı Goben'i görüyorum burada. Daha sonra bir numaralı Rengün özlediği çim pistte çıktı arkadaşlar. E, Rengün'ün güzel bir yarış seyirci, yarış sergileyeceğini düşünüyorum. Yine üzerindeki ne kadar ağır kilosu da olsa Çetin Can Balat'la binse Çetin Can Balat da e, güzel yarışlar çıkartıyor. Daha sonra son yarışını güzel bir birincilik elde eden e, yer ise e, İzmir'de e, güzel bir yarış, son yarışını çok güzel bir yarış sergiledi. O gün de hipodrom'da geçen hafta Cuma. Daha sonra altı numaralı Kehkaşan Adem Şen idaresinde Kehkeşan'a dikkat edin arkadaşlar. Tatlı bir sürpriz yapabilir diyorum. Daha sonra bir sıraç yaptım. Ekürü desteğini koşacak olan Evde Gül ve Kaptan Eva var. Şimdi e, daha iyi koşuyor bu safkanlar. üç numaralı Gülfem ve daha sonra dört numaralı Golden Kick Gökhan Gökçe idaresinde artık kötü gidişata dur diyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben buraya iki dört e, küçük oynayacaklar için, daha sonra geniş oynayacak arkadaşlar için beş numara, üç numara ve dört numara dedim. E, ikinci aya geldiğimiz zaman şartlı üç, dört yukarı bin üç yüzde e, on dört safkanın koşacağı bu yarışta ise yarışın tempo hızlı gidecek. Önde birkaç tane safkan yarış için adapte olacak. Örneğin on numaralı sırasıyla gidiyorum. on numaralı Ansas Nevzat Avcı idaresinde arkadaşlar. Daha sonra iki numaralı oğlum Cem Oğlum Cem Alperen Oğluk idaresinde Ekürü desteğiyle birlikte koşuyor arkadaşlar. Daha sonra on üç numaralı Tanzer var. Bu da tempo yarışını seven bir safkan, önlerde gidecek diye düşünüyorum. Ve bir numaralı Borantay Mustafa Çiçek idaresinde değerlendirdim arkadaşlar. Bir sılaç yaptım. Eren Dira var. Alperen Oğluk idaresinde koşturuyor. sekiz numaralı oğlum Murat zaman zaman starttan geç çıksa da çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak. Ve on iki numaralı Sarışın Kurt e, son kazandığı birinciliği Çetin Ok idaresinde kazandı ve çıktığı gibi bitirdi. Şimdi burada kapacı atlanan safkanlar benim Olacak safkan ama Ansas önde olacak. Ee, Sarışın Kurt önde olacak. Ee, daha sonra oğlum Murat eğer stat'tan geç çıkmaz ise Kadir Tokaçoğlu servisinde ben bu yarışı alacağını diye düşünüyorum. Ama e, bir de Kadir Tokaçoğlu son tabela ayağında koşuyor. E, on dört numara Yahya Ana. Bence T C K burada bizi aldatacak diye görüş açısındayım. Kadir Tokaçoğlu'na göre bir yarış alacağını düşünüyorum. Bence burada almayacak. İkinci ayakta alacak gibi görüyorum ben e, oğlum Murat idaresinde ya da hiç yarış almayacak Kadir Tokaçoğlu. İkinci ayağa geldiğimiz zaman ise on dört safkanın koşacağı bu yarışta ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi safkan çıkardım. bir, iki, üç, sekiz, on, on üç. Daha sonra bu yarışlarını izledim. Yarış sergiledim. Ve ne zamandan beri favori hanesine çıkan ve bir türlü bekleneni veremeyen, verdikten sonra tekrardan hiç tabela içerisinde yer düşmeyen, ikincilik veya üçüncülük elde eden iki numaralı Mahperver Kız e, Tilikum'la birlikte ekürü koşturuyor. E, Murat Akın'la birlikte sanırım Murat Akın ya da Mehmet Akın olması lazım. İzmir'in aprantilerinden birisi. Sert jokeyleri seven bir e, safkanımız. E, safkana biniyor. E, Mehmet Akın da güzel sert safkanlara binen bir çocuk. Bir iki sefer yarışlarını da izledik. Ben tek rakip olarak e, kusursuz gücü görüyorum arkadaşlar burada. E, Turba yavrusu. E, biliyorsunuz ki anneden Çağla kız. Zaman zaman turbaların biliyorsunuz hem kafaya alıp çıktığı gibi bitiriyor hem deme bekleme yaparak da e, bunu sizler zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Ben burada iki tek Mehpare Kız Ekürü desteğinde Yunus Emre Yüksel idaresinde bir bilgin yavrusu, rakip olaraksa bir numaralı kusursuz göç, güç diye görüyorum. E, başka da safkan tutmuyorum. Ben buraya iki ayakla geçmeyi düşünüyorum. E, dünün, günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise şartlı bir iki yaş dokuz yüzde yedi safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar ben bu yarışı itinayla hazırlayan e, çimci bir safkan olan D H yavrusu olan bir numaralı Black Storm'u Burak Avarbak idaresinde günün ikinci alternatif teki olarak öneriyorum arkadaşlar. Eğer e, tabii ki eğer tekimizde e, çok zorlanırsak, eğer şayet e, sonuçta bunlar yeni bir safkanlar biliyorsunuz da çıktığı bir alan ya da son virajı döndükten sonra sprint alan bir safkan olursa bu yarışı alır diyoruz. iki numaralı, e, dört numaralı e, Right of Power Mertcan Çelik idaresinde ve e, Feyzullah Avcı'nın kendisi çalıştırdığı, galoplarını kendisi çalıştırdığı Utkucan kızı dişi bir e, safkan. Biliyorsunuz e, Utkucan Baba Şanlıurfa'da konuşan Utkucan Baba'yla e, at sahipleri aynı kişi. Bugün de Utkucan'ın kızını adını vermiş. Öbürküsü de Utkucan, öbürküsü bu Utku'nun kızı, diğerisi Utkucan'ın babasıydı, babaydı. E, bugün bakalım nasıl bir yarış sergileyecek diye düşünüyorum. Ben bir tek alternatif e, rakip arayanlar var ise e, dört ile yedi diye düşünüyorum.
Geldik beşinci ayağa ve tabela ayağına. Şartlı üç, üç yaş bin dört yüz. Adeta Mustafa Çiçek ile uyum sağlayan. Ben geçen haftaki koştuğu yarışta tek vermiştim Serpinti'yi. Ee, sanırım o yarışta da güzel bir ganyanla gelmişti. Geçilmez demiştim Serpinti'nin. Hatta buradan ganyanını da görebilir miyiz? Evet, bir seksen beş ganyanla geldi. Bugün yine favori hanesinde aşağı yukarı bir seksen beş, bir elli ya da iki liralık oranlarla olacağını diye düşünüyorum ben, e, Serpinti'nin. Çıktığı gibi bir, bu yarışı bitirmeye çalışacak. Çünkü Mustafa Çiçek'in e, Serpinti'yle gerçekten uyum sağlıyor. Çim'de çok güzel yapıyor. Mustafa Çiçek e, genellikle e, İzmir'in safkanı olduğu, jokey olduğu için de artı bir de e, çim pistini daha iyi biliyor Mustafa. Çünkü gerçi buradaki çoğu herkes, çoğu dedim yani Adem Şen bir, Mertcan İlik iki, Ahmet Alper Onoluk üç, e, Doğukan Paluar e, zaman zaman İstanbul'lara da geziyor. Akif Orhan Pazar İzmirli, Muhammed Muammer Ok İzmirli, Nevzat Avcı İzmirli, Ahmet Oluk İzmirli, Mürsel Kaya, e, Kayış İzmirli. Aşağı yukarı on dört tane apranti ve jokey'in bindiği yerde sekiz on tanesi e, İzmir pistlerini seven e, ve İzmir pistini daha iyi bilen e, jokeyler, aprantiler diyelim. Ben burada tek rakip olarak da iki numaralı Refleks'i Mertcan Çelik idaresinde e, rakip olarak görüyorum. Çünkü e, genellikle birinci ve ikinci e, favori çıktığı yerlerde Mustafa Çiçek'le Mertcan Çelik'in güzel yarışlar sergilediğini görüyorum. iki iki yani ikili bile alınabilir aslında bu yarışta. İkisi birlikte de bitirebilir. E, çünkü apranti arkadaşımız jokey olacak Mertcan Çelik biliyorsunuz. E, İzmirli bir kardeşimiz bu da. Ben burada beş iki olarak değerlendiriyorum. beş tek sonlarda yetişebilirse iki numaralı Refleks'in yetişebileceğini görüyorum. Buranın o çok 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 sürprizini yapar olursa diyorum şayet gözüyle görürsem Guzinka diye bir safkan var. Ben bu yarışta o da Torok yavrusu çimci bir safkan. O yüzden dolayı ben buraya beş tek rakip iki giriyorum. Son aya geldiğimiz zaman ise handikap on beş dört yukarı bin sekiz yüz on yedi, on yedi safkanın koşacağı bu yarışta birbirine denk olan safkanlar var burada arkadaşlar. Daha önce birlikte koşan safkanlar var. Ben öncelikle arkadaşlar beş numaralı Gürsehan'ın son yarışı ne kadar kötü de olsa bir önceki yarışta son anda e, yenik düştü Gürsehan. Bugün favori hanesinde yer alıyor. Daha sonra bir numaralı Vomit geçen hafta Mehmet Kaya idaresinde koştu. Kumda söylemiştik, çimde olursa bu yarışı alabilecek kapasite demiştik. Ben bugün çimde daha iyi koşacağını düşündüğüm bir numaralı Mertcan Çelik idaresinde diyorum. Bir slaç yaptım.
Daha sonra e, Can Şen, Can Şen var arkadaşlar burada. Tempo yarışlarını seven bir safkan. E, yine aynı birlikte koşturan Metin abiyle birlikte bu yarışta koşturduğumuzda e, koşturduklarındaki yarışı izledim ben. O yarışta dördüncü oldu. Metin abi de geçmişti arkadaşlar. E, daha sonra ise on dört numara Paso Doble var arkadaşlar. Yalçın Arpa biniyor. Victor Golop yavrusu. Ters bir yarış yapabilir. İstanbul sentetikte koşmuş bir safkan. Ne kadar üzerindeki apranti de olsa safkanın güzel yarışlar izlediğini gördüm. Yarışlarını gördüm. Ben bu şekilde değerlendirdim. Yarışımı, bültenimi yedi on bir verirsek. Bir saniye arkadaşlar. altı, dokuz, on, dokuz, on tabi. Yani on yedi, yirmi, yirmi ediyor. yirmi, on yedi, on sekiz, on dokuz. Aslında burada iki numaralı Love to Time var arkadaşlar. Ekürü desteğini koşturan bir safkan var. on altı numaralı Ghost Wayner'la var. Ben bunu ilave etmemişim. Aslında Lord of Time'da değerlendirebilirsiniz. Güzel bir safkan. Başka safkan var mı diye görüyorum arkadaşlar. on yedi, on sekiz, on altı, on yedi diye görüyorum. yirmi. Şimdi bazen on dokuz, on altı, on sekiz, yirmi iki, on üç, on dokuz. Tabii çok çok yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer burada iki numaralı Lord of Time Mustafa Çiçek'i yazabilmek isteyenler var ise ekürü desteğini koşturuyor. Yazabilirsiniz. Kuponumun tamamı birazcık altılı çünkü çok yüksek çıktı. Çünkü sürekli e, bulmakta zorluk çektim arkadaşlar ben bu yarışta. E, ben bu şekilde görüyorum. E, kuponumu sizlerle şu şekilde de paylaşayım arkadaşlar. Yarın İstanbul ve Adana yarışları var. Pazar günü İzmir yarışları yok. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar tekrardan. İzmir artık pazar günleri yarış koşulmuyor. Ee, Perşembe ve görüyorsunuz Roman'ın. Küçük oyun, büyük oyun yüz altmış dört lira, küçük oyun iki lira yirmi dört kuruşluk bir oyun. üç tane alternatif tekimiz var arkadaşlar. Yazdığınız atlar ganyan olsun, şansınız bol olsun diyorum. Ee, İzmir'de açık bir hava var halen daha. Yağmurlu bir hava yok. Çim pistlerinde iptal olacağını da düşünmüyorum. Hepinize teşekkür eder. Hayırlı akşamlar diyorum. Yarınki yarışlarla görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.